Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı işler dilerim. Şimdi Lombardini üç L D beş yüz on motor geldi. Motor sahibi motoru yeni rektife yaptırdığını söylüyor. Ee, şikayeti motorun çok kısa sürede tekrardan yağ yakması. Ee, şimdi anlatacağım husus bütün motor sahiplerini ilgilendiriyor. Konu hava filtresi. Küçük bir husus ama genelde gözden kaçan bir husus. Ee, gelin hava filtrelerinde yaşanan problemleri e, sizlere anlatalım. Ve videonun içinde hava filtresini nasıl temizlemeniz gerektiğini de sizlere anlatacağım. Şimdi gelin bakalım problem neymiş. Arkadaşlar bu gördüğünüz hava filtresinin bizim boğaz kısmı dediğimiz boğaz kısmı gördüğünüz gibi kaynak yerlerinden kopmuş. Sebebi de hava filtresini ağaç köküne çarpması. Bu genelde fark edilmiyor. Bu aralık görünen yerden hava filtresi motorun içine toz çekiyor. Bu sebeple motorlarınız çok kısa sürede yağ yakmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi biz komple kaynak yaptırdık. Siz komple yenisini de alabilirsiniz ama kaynak yaptırsanız da olur. Bu gördüğünüzde sünger arkadaşlar. Süngerin ne hale geldiğini görüyorsunuz. Bunun parçaları komple motorun içine gidiyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüzde tel süzgeç. Bu hava filtresi arkadaşlar yan sanayi bir hava filtresi. Ee, yan sanayi hava filtresini biz ustalar olarak önermiyoruz. Genelde orijinal yedek parçadan yanayız. Şimdi bu süzgeci yıkıyoruz ama sonra göreceksiniz yenisiyle değiştireceğiz orijinal yedek parçasıyla. Şimdi gördüğünüzde tas dediğimiz kısım hava filtresinin tası, içinde ne kadar çamur biriktiğini ve yağının ne kadar pis olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları biz sürekli motorların yanında olduğumuz için temizleyemeyiz. Bunları sizin e, sürüm yaptıktan sonra temizleyip yıkamanız gerekiyor. E, gördüğünüz gibi biz benzin yardımıyla bunları temizliyoruz. E, sizin de bu temizliği sürekli yapmanız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi tasa yeni yağı koyduk. Seviye gözlerinden geçmeyecek şekilde. Ee, şimdi gördüğünüzde orijinal e, tel süzgeç ve gördüğünüzde orijinal sünger. Bunların değişimini sağladık. Şimdi gördüğünüzde çevre lastiğidir. Çevre lastiği de önemlidir arkadaşlar. Bu da toz almasına sebep olur. Hava filtrelerinde çevre lastiğinde yeni tel süzgece taktık. Tasa taktık. Şimdi gördüğünüz boğaz kısmını mandallar yardımıyla kapıyoruz. Videonun başında da söylediğimiz gibi hava filtreleri bu motorlar için çok önemlidir arkadaşlar. Motorun içine toz gitmemesi için bu işlemleri düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Siz de kendi motorlarınızı hava filtrelerini bu şekilde temizlerseniz kendinize iyilik yapmış olursunuz. Gördüğünüz gibi şimdi cam kısmını yerine takıyoruz ve üst tas dediğimiz kısmı takıp kelebek samunla sıkıyoruz ve işlem tamamlanmıştır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım. Sizin de böyle şikayetleriniz varsa bizlere ulaşın.